Evet arkadaşlar, bu kişi ne var? Final Fun'un hikayesi 003'te gelecek demiştim. O yüzden hemen hikayesini çekiyoruz şimdi var. İşte bir gün maliyet o kadar çok oyun olmayacakmış. Hemen yüklemek istiyorum. Hikayesi 3.00'da. Bir açık orta olacak hikayesi. Bakın şimdi. Hikaye burada çok var. Bakın şimdi. Burada hikaye göreceksiniz. Burada inatiti kapadım. Yat. Yat bir açık, evet.
Приветствуем вас на нижних уровнях Центральной советской лаборатории исследований и биологической обороны. Вам предстоит столкнуться с подопытным 30. Ваша цель — содержать электрику нижних уровней в порядке. Делать это нужно через компьютер в офисе контроля. 3808 может раскидывать батареи по всей части комплекса, поэтому, возможно, вам потребуется выбраться из офиса и найти все батареи. После того, как вы выполните всю работу с компьютером, возвращайтесь назад.
4 batarya topluyoruz.
Выполним план великих работ.
Evet, hikaye bak.
Не забывайте, что мы ценим наших сотрудников больше всего.
Abi düştük. Babamız bize buraya yolladı abi.
Не-не-не-не, да тут гамно куріне цінніше за мене.
Tamam sus. Babamız bizi buraya yordu işte. Evet, bakın burası sakin. Cennet burası. Burası burası tam bir cehennemin içine yordu. İşte tam anlamı değil. Mesela görmediğiniz, gördüğünüz kişi de olmayabilir. Bakın şurada konu daha çok açık. Anlatacağım. Burada anlatımıyor. Sessiz sessiz. Aslında olmadı kişi de olabilir. Çünkü bakın. Biz burada düştük abi. Gece 3'te düştük galiba. Sonra abi işte babamız dedi ki yine para çağırır. İşte Squid Game gibi oraya atlattı onu. Orada babamız yine bizi buraya gönderdi. Niye gönderdi bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ama işte para kazanmak için. Tanıdığımız bir çocuk tabi bir fırına dönüştü. Çıktı sen. Git yoksa seni öldürürüm. Evet. Bosman yarram. Evet, bu çocuk da işte bakın gördüğünüz gibi bu etkili yere benim dostum bana saldırma alsam kaç kaç. Yani hikaye daha çok baslandı bakın. Şuraya git abi. Yoracak benim için. Bakın şimdi. Bakın batarya gördünüz mü? 4 batarya topluyoruz. He? Kapı kapatıp orada atmam lazım. Nane yedim. Gelme abi gelme. Niye gelme ki?
Popüler yapmışım. Neyse. Bakın. Dediğim şeylerin hepsi doğru. Bakın burada diyor. Bunun demesi. Bakın saatimiz var. Bu niye soktum ben bunu? Bu olmayacaktı. Bak şimdi. Buraya düştük. Babamız sordu. Onu attım. Bir burasına bir çocuk okuyor. Bakın. Yakışıklı çocuk. Animeyiz. Yani anime herkes. Baştan ben de olabildim burada. Bakın. Ama bir babam sordu. Aç köpeksin bir para için. Bir para değer miydi babaya? Niye bir bu Five Nights ın laboratuvarına gönderdim? Zaten beyamısı artık bu oyunda. Artık bak söyleme. Dişlerimi vurursam. Acı korkucu bu. Şimdi derin hikayeye düşüyoruz. Bakın. Yaman'ın geçmemiş arması. Yine bir para mevzusu bakın. Yine bir para. Zaten normal. Biz burası yıkıldı. Tamam sen bile öldürmek için gönderdin. Ne için bunu yaptın? Burada bir çocuk vardı evet. Kapsonlu falan üst giymiş. Yakışıklı falan klasik yine. Bu çocuk birden deneye gitti. O deneyde bir şey oldu buna. Yani dönüştü. Dönüşen bir canavar oldu. Adını da kim koydu adını? Ben mi koydum? Scrabble koydu. Şimdi ona Scrabble popüler yaptı. Ha? Yaptıktan sonra bakın şimdi. Bakın orada çok şey yaptı. İşte Scrabble bir gün bunu popüler yapmaya çalıştı. Evet o kanalda. Yaptığı kanalda yaptığı kişi Mulan'ı da olmadı. Çünkü Scrabble asıl From Gino diye birisi var. Benim öğer kardeşim abi. O buraya düştü. Gerçek düşmüyor. Onu film için yaptık. Bak şimdi. Babamız çağırıyor bizi. Şimdi nane dedik. Bu canavarından durmam burada kovalamak zorundan değiliz ya. Bir açıkta babamız çalışsın. Biz niye gönderdi? Onun gitmesi lazım. Babamızın güzel. Ya ben bu sesi de boşuna açmadım. Şiş dinleyin diye açtım. Biri boşuna gönderdi. Niye bunu yaptı? Niye bir boşuna dedi? Şunlar aferin sana iyi gelmesin. Çünkü şu an atlam seni morartacağım. İşte böyle. Bir gün bir gün geçti ve gece oldu.
Gecede işte bunlar başladı başladı bir bitmedi. Ve gecede babamız bizi bu laboratuvara verdi. Şimdi denerci var. Bilirsiniz yani. Ünlü hikaye. Herkes bütün onlarda böyle bir şey olur. Bu çocuğa dönüştü abi. Uzak durun çoktan. Kaçmam nedeni görmedim. Bakın alak sesini duyuyor musun? Artık benim korkuma geliyor bu ses. Abi sesler acayip korkutucu ya. İşte böyle böyle geçti bu hayat. Biz buraya düştük. Anlatacağım şeyler daha çok abi, daha çok. Belki video çok olabilir. Çok şeyler geçti bu oyunda. İşte buraya verdi. Niye verdi? Biz buraya neden düştük? Anlayamıyorum aslında ben bir şey. Torta daha çok konuşmanın olay gidelim abi. Bu tort mu tam? Bakın işte. Yaman yaman geçti. Biz burada kaldık. Evet. Hiç çıkmadık. Hiç hiç. Hep bir burada kaldık. Burası pislendi. Ne oldu? Belki burası bir şeydi. Belki burası laboratuvardı abi. Ben öyle söylüyorum yani. Evet, laboratuvarda. Yanlış söylemiyorum. Çok çok durdu, burası eskidi. Evet. Eskidi abi. Biz bir su kamera aldık. Almam sebebi ne alaka? Bilmiyorum. Sebep niye buraya düştük? Bakın tuvalet sesi geliyor. Biri gördü. Bir şey yapmadık ki orada. Kankam bir şey yapmadım orada. Gelemezsin. Ne oldu? En başta ben bu hikaye anlatacağım atacağım. En başta. Burada olmuyor. Bak şimdi. En baştan atmalıyım.
Не-не-не-не-не-не. Да тут гамно курине цінніше за мене.
İşte. Oradan yamanlar yamanlar geçti. Belki biz pişirdik nedik. Bu laboratuvar ne için düştük? Oraya ben atmıyor. Düştük işte. Ben de nereden bileyim ben bu yapım için ne derdi vardı da bu onu yaptı. Belki hikayesi çoktu bunun. Derinlere düşmemiş ve buradan açık bakın. Battı battı battı. Belki bu şu yürümesi bana çok klasik geldi. Hiçbir anlamaz bakın bakın.
Niye gri diyorsanız etimiz? Ben bilmiyorum.
Не, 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 не. Да тут гамно куріне цінніше за мене.
Sen beni mi konuştun? Sen benim adımı anladın. Ben konuştum sen mi konuştun? Bu oğlum beni algıla. Resmen bu seni benim sesimi kontrol ediyor. Bu oğlum benim sesimi kontrol ediyor. Yemin ederim. Ben konuştum, o da konuştu. Ulan tüylerim diken diken şu an. Neyse, anlatacağım şey daha korkutucu. Abi beni mi dinledin sen? Neyse, bir şey demiyorum. Şimdi konu dek. Bu adam niye beni dinledi? Şimdi dediğim şeyleri bu adam oker mi veriyor acaba? Bilmiyorum. Oker de vermiyor. Yes de devir. Çünkü attığım şeyleri bu adam da mı biliyor? Çıkarttığından sonra çünkü ben seni pop ettim. Hatırlarsın. İşte o zamanlar geçti. İşte babam da burada. Şimdi bakın. Biz burayı açtık. Biz bunu neden popi yaptık? O popi yeri biz mi artık aslında bunu yaptık? Bakın bu benim dediğimi anladı şu an. Bakın babamız aç köpeklik yaptı. Bizi buraya götürdü. Niye yaptın dersiniz? Anlamıyorum. Konuşacağım he buradan. Konuşacaksan konuş. Ben senin konuşmanı dinliyorum. Türkçe olsa daha çok dinlerim. İşte. Hikaye yağsız budur. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza görüşürüz. Barbar.